Arkadaşlar, Spor Toto'da 31. haftadayız. Bildiğiniz gibi geçen hafta sizlere kupon vermiştim. O kupon yine 11'i tuttu arkadaşlar. Ve bildiğiniz üzere çok sayıda 0 var. 8 tane 0. Kupon yapmadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Beni destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Beni desteklediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar 11 ve 13 şeklinde bu hafta kupon tutturmuşuz. Fener'in beraberliğini ve Manchester United'ın yeneceğini düşünememişim. Ve 13'ü tutmuşuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, size verdiğim kuponu ya katlayın, değerlendirin ya da 2-3 maç değiştirerek oynayın arkadaşlar. Bu sizin için daha iyi olacaktır. Ve videomu izlerken baştan sona kadar izlemeye çalışın arkadaşlar. Hani kaçırdığınız şeyler olabilir. Sadece kupona bakmayın derim. Şöyle ki kupona başlayalım. İlk maçımız Galatasaray Beşiktaş maçı. Tabii benim farklı yorumlarım olacaktır. Hani farklı düşünüyorumdur sizlere göre. Hani o yüzden benim buradaki ilk tercihim arkadaşlar, Galatasaray Beşiktaş maçındaki ilk tercihim beraberlikten yana. Çünkü bildiğiniz gibi Galatasaray geçen hafta Sivas'ta berabere kaldı. Normalde aslında kapatılması gereken maç ama çifteleyeceğim ben bunu. Galatasaray'a vereceğim arkadaşlar. 1-0 çifte şans olarak oynayacağım bunu. Ve ikinci maçımız arkadaşlar Konya Fenerbahçe maçı. Bildiğiniz gibi Konya gol de atmıyor, attırmıyor da. Yani kaç haftadır da berabere kalıyor. Ben o yüzden yine ilk tercihim beraberlik ve bunu berabere tek geçeceğim arkadaşlar. Belki Fener yenecektir, belki Konya alacaktır. Ama benim tercihim beraberlik ve ben beraberlik geçiyorum. Trabzon Başakşehir maçında ise hani araştırmalarıma göre herkes Başakşehir'e veriyor ama nedenini anlamış değilim. Ben Trabzon'un alacağını düşünüyorum. Hani çiftelemek isteyenler tabi bunu 1-0 olarak da çifteleyebilirler. Çünkü en fazla berabere bitecektir. Zannetmiyorum Başakşehir'in Trabzon'da yeneceğini.
Ankara Gücü Rize maçında ise arkadaşlar, Ankara Gücü Rize maçındaki ilk tercihim yine 0. İkinci tercihim ise Rize arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben daha önce de hani tecrübelerimden kaynaklanarak söylüyorum. Bir ara yine böyle oldu. 9 tane 0 bitmişti ve ondan sonraki hafta tek bir tane maç 0 bitmişti. Yani bu hafta 0 ağırlıklı biteceğini hiç düşünmüyorum. En fazla 2-3 tane 0 bitecektir. Ama fazlası olmayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii bu benim tercihim. <clears throat> Ve size yani yaptığım kuponları da göstereceğim daha sonra. Kasımpaşa Göztepe maçında ise arkadaşlar bildiğiniz üzere Kasımpaşa bayağı bir gol atmıştı geçen hafta. 3-0 mıydı neydi galiba. Tam hatırlamıyorum. Kusura bakmayın. Yani güzel oynadı. Ama ben burada ters oynayacağım arkadaşlar. Göztepe'ye vereceğim. Göztepe alır diye düşünüyorum. Yani ıddaa oynayanlar için de 2.5 alt oynayabilirler. Alt bitecektir. Bir gollü, en fazla 2 gollü bitecektir diye düşünüyorum. Denizli Gençler Birliği maçında ise Gençler çok iyi oynuyor arkadaşlar. Denizli'ye %50'lik bir oran vermiş ama ben gençlerin alacağını düşünüyorum. O yüzden gençlere veriyorum. Yani ters de bitebilir tabii ki. Bu sizin tercihiniz. Çifteleyebilirsiniz, kapatabilirsiniz. Durumunuza göre ben her hafta olduğu gibi 64 liralık bir kupon vereceğim. Bu hafta da 64'lük bir kupon yapmayı düşünüyorum yine. Belki fazla da çıkabilir, bilmiyorum. Alanya Antep maçında ise arkadaşlar Alanya tercihimdir. Alanya alacaktır. Kayseri Malatya Spor maçında ise ilk tercihim 0 arkadaşlar. Ve ikinci tercihim ise Kayseri'den yana 1-0 çifte şans olarak değerlendiriyorum. Ve haftanın en son maçı Antalya Sivas arkadaşlar. Sivas tek geçiyorum. Sivas alacaktır diye düşünüyorum ve alacaktır da. Ve gelelim Brighton Arsenal maçına. Brighton Arsenal maçında ise arkadaşlar son maçlara baktığım Arsenal'ın Brighton'a karşı bir galibiyeti vardı zannedersem ama Brighton Arsenal'ı hani son 4 maçında 3 defa yenmiş diye gördüm. Brighton ilk tercihimdir arkadaşlar. Tabi Arsenal olarak değiştirmek isteyenler değiştirebilir. Ve ben bunu tek geçeceğim arkadaşlar Brighton'u.
Tabii ki de hani yorumlarınızı da bekliyorum. Banko gördüğünüz maçlar varsa bana yazabilirsiniz. Dönüş yapabilirsiniz. Her zaman yardımcı olmaya çalışırım. West Ham Wolverhampton maçında ise arkadaşlar Wolverhampton hemen hemen West Ham'la aynı eşitlikte görüyorum ben. O yüzden West Ham evinde olduğu için ön planda olduğunu düşünüyorum ve o yüzden 1 şeklinde oynuyorum arkadaşlar. Tottenham Manchester United maçında ise Tottenham oldukça berbatlaşmaya başladı ve o yüzden direkt Manchester United'a odaklandım. Yani Manchester United'a veriyorum arkadaşlar. Ve zannetmiyorum da Manchester'ın yenileceğini. En fazla berabere biter. Çiftelemek isteyenler 0-2 olarak çifteleyebilirler. Dortmund Schalke maçında ise ben şöyle görüyorum arkadaşlar. Bu hafta sürpriz Schalke'nin Dortmund'u yeneceğini düşünüyorum. Ve benim buradaki ilk tercihim Schalke diyorum. İkinci tercihim ise Dortmund arkadaşlar. Olabilir, belki berabere de bitebilir ama 1-2 şeklinde çifteliyorum. <clears throat> Sürpriz bitebilir diye. Çünkü son 3 maçında Schalke Dortmund'u yenmiş ve bunda da alacaktır diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Ve Dortmund'un bu hafta içi yine bir maçı var. Belki yorgun düşer diye ben Schalke'yi görüyorum arkadaşlar. Atletico Bilbao Atletico Madrid maçında ise ilk tercihim 0 arkadaşlar. İkinci tercihim ise Atletico Madrid'den yana ve 0-2 çifte şans olarak kullanıyorum. Ve Granada Getafe maçında arkadaşlar. Evet, Getafe aslında alabilir. Alması da gerek ama zannetmiyorum ki Granada'ya kafa tutacağını, bilmiyorum. O yüzden Granada'ya veriyorum. Ve bunu da çiftelemek istersem tabii ki 1-2 şeklinde çifteliyorum arkadaşlar. Ve bu haftalıkta 64 liralık bir kupon oluşturduk sizlerle gördüğünüz gibi. Ve bunu değerlendirin arkadaşlar. Yani en azından diyorum 11'i düşmeyecektir bu kupon yine. Yani içinden 4 tane doğru maçı çifteleseniz veyahut da doğru maçı değiştirirseniz tabii ki 15 sizde. Ona göre oynayın derim arkadaşlar. Bunu kaydediyorum 31. hafta diye. Ve tekrardan size göstereceğim. Rahat bir şekilde bakın diye arkadaşlar.
<clears throat> Kayıtlı kuponlarım 31. hafta. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Galatasaray 1-0, Konya 0, Trabzon 1, Ankara Gücü Rize maçında ise 0-2, Kasımpaşa Göztepe, Göztepe, Denizli Gençler, Gençler Birliği, Alanya, Kayseri 1-0, Antalya Sivas, Sivas 2, Brighton, West Ham, Tottenham maçı 0-2, Dortmund 1-2, Atletico Bilbao Madrid 0-2, Granada Getafe maçı 1-2 şeklinde oynamışız arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Bu bildiğiniz gibi benim kendi görüşüm arkadaşlar. Hani bu maçı ben, bu maçları daha doğrusu ben 2 gündür hani kontrol ediyorum. Kontrol ederek zaten bu kuponu çıkarmaya çalışıyorum. Hani çıkan sonuçta bu ki bildiğiniz üzere şikeli maçlar da var aralarında. Hani tutturabilirseniz ne mutlu size diyorum. Ve bu haftalıkta böyle 64 liralık bir kuponu gösterdim. Ve sizlere kendi yaptığım bir kuponu göstereceğim arkadaşlar. Sallamasyon diye yazmışım, o değil. Bakacağız demişim. 25,5 liralık bir kupon çıkarmışım. 3 tane. Hani yaptığınız zaman yanında bir yedek bir kupon bulundurun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Galatasaray'a 1 vermişim. Konya'yı kapatmışım ve 0-2 şeklinde oynamışım. Trabzon'u tek geçmişim. Rize'yi tek geçmişim. Göztepe'yi tek geçmişim. Ve Denizli maçında ilk kuponda 2, ikinci kuponda da 1-0 1-0 şeklinde oynamışım arkadaşlar. Alanya'da 1-1, hani sürpriz bitebilir diye Antep'e de vermişim 2. Aynı şekilde burada da Kayseri 1, Malatya 2-2 şeklinde oynamışım. Hani ben bunu daha sonrasında değiştireceğim arkadaşlar. Değiştirip ona göre tabii ki de oynayacağım. O da zaten Kayseri'ye 1-0 geçeceğim yani. Antalya Sivas Sivas'ı banko geçmişim gördüğünüz gibi. Brighton Arsenal maçını direkt kapatmışım. 3 kuponda da. West Ham Wolverhampton maçında ise arkadaşlar ilk kuponda 2, 1-0 şeklinde oynamışım. United'a vermişim. Dortmund Schalke maçında 1-1-2 şeklinde oynamışım. Gördüğünüz gibi. Bilbao Madrid maçında ilk kuponda kapatmışım. 1 ve 2 şeklinde oynamışım. Tabi bunu da 0 olarak oynayacağım ortadaki kuponda. Granada Getafe maçında ise arkadaşlar Getafe 2, ortadaki kuponda 1, son kuponda 2 şeklinde oynamışım. Bu kuponu ben düzenleyerek tekrardan düzenledikten sonra oynamayı planlıyorum arkadaşlar. Tabi aynısını oynamayacağım. Hani ben çıkarıyorum. İlk hafta çıkarıyorum kendime böyle bir kupon. Ve ondan sonrasında düzenleyip yatırabiliyorsam yatırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve gelelim bu haftanın çıkardığım ıddaa kuponuna. Yani şöyle kuponlarım, Sporto'da dedim pardon. İddaa kuponumuza gelelim.
Yavaşladı makina. Şimdi arkadaşlar normal iddaa kuponu vermiyorum bildiğiniz gibi ama 15 tane maçın iddiasını çıkarıp sizlere gösteriyorum. Ve geçen haftanın çıkardığım kuponuna bakarsanız arkadaşlar, yani 50 kuruşluk şeklinde oynadığınızı düşünün. Şuna bakın, çoğu hepsi tutmuş ya. Hani diyorum ya size içinden 5 tane 6 tane maç seçip yatırın toto paranız çıksın diye. Ya işte bu yüzden arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Hemen hemen hepsini bilmişim yani. Ya bir Fener'in tabi beraberliğini bilememişiz. Hep berabere olanların çoğunu bilememişim ve Kasımpaşa'yı ters oynamışım. Yani 0 oynamışım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani toplamda 5 tane maçı bilememişiz. 10 tane maçı bilmişiz. Ve bu haftanın yani 31. haftanın şeyini göstereyim size. Bir dakika. Kuponunu gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Rize 2, Kasımpaşa 1 oynamışım. Hani bu Göztepe de olabilir. Denizli'yi oynamışım. Çoğunu şeye göre oynadım arkadaşlar. Yani oranlarına göre ve oynamalara göre. Tabii fazla bir oynama yoktu bu hafta ama ona göre çıkarıyorum. Hani kontrol ederek. Alanya, Schalke ve 5.75 oranı var. Cuma günü ne olacak hiç belli olmaz arkadaşlar. Oranları kontrol edin derim. Brighton Arsenal maçı 0, Konya 0, Kayseri 1, Trabzon 1, Wolverhampton 2, Bilbao 1, Galatasaray 1, United 2, Granada ve Sivas şeklinde oynamışım arkadaşlar. Hani bu maçın içinden hani bu şekilde çıkarın. Bana da güvenmeyin pek. Bu şeyin içinden, maçların içerisinden 5 tanesini çıkarıp iddaa kuponu oluşturup oynayın arkadaşlar. 3 lira basın ya. 3 lira fazla değil yani. Ve ona göre de toto paranızı çıkarın. Ya bakın gördüğünüz gibi ben geçen hafta yaptım. Mesela 41 liralık bir kupon çıkarmışım. Yani 41 lira kazanmışım. 41 lira 10 kuruş filandı. 30 kuruş bende vardı zannedersem. Ya ben o şekilde oynayıp çıkarıyorum arkadaşlar. Kendi kuponumu, Spor Toto'nun kendi kuponumu sizlere gösterdim. Ha, gösterdim. Şimdi arkadaşlar tabii yaptığım bir kuponlar da var ama bunları göstermek istemiyorum pek. Çünkü değiştireceğim. Yani kayıtlı kuponumdan esinlenerek, 25,5 kupondan esinlenerek yaptım bunu. 14'e düşürdüm. Tekrardan hani oynayabilirsem dediğim gibi oynayacağım. Ve bu hafta da bu kadar arkadaşlar. Elimden geleni yapıyorum. Instagram'dan, Face'ten yani takip edebilirsiniz. Ve kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her hafta olduğu gibi bu haftada şans diliyorum.
İyi çalışmalar, iyi günler diliyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir hafta olur sizler için. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.